Survivor All Star'da yeni bir ada konseyine hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bu konsey özel bir konsey. Bu konseyin önemli bir özelliği var. Bu bir yarışmacıyla alakalı. O da sevgili Batuhan. Evet, Batuhan bugün itibariyle İstanbul'daki büyük finalde olmayı garantilemiş oldu. Öncelikle tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet, çok çok önemli bir başarı. İstanbul'un ilk yolcusu olmuş oldu Batuhan. Şu anda on puanda olduğu için, haftanın birincisi olması garanti olduğu için, yarınki oyunla bağımsız bir şekilde şu anda büyük finale gidiyor. Geçen sene gidememişti, çok üzülmüştü. Duygularını öğreneceğim. Ama ikinci bölümü de tabii ki olayın son final oyununda dört sıfır gerideyken dört sıfırdan beş dörde getirebilmesi, bu gerçekten benim açımdan çok çok farklı bir durum, inanılmaz bir başarı. Her zaman söylüyorum, bu skorlar bazı senelerde olabilir ama All Star'da bunları yapmak çok zor. Rakibiniz bu sefer normal herhangi bir sezonki rakipler gibi değil, Adem'e karşı oynuyorsunuz ve tabii ki şansın da belirlediği bazı saniyeler var ama sonuçta çok çok önemli bir galibiyet var. Batuhan, bugün senin günün bence Survivor'da. Geldiğin günden beri, adım attığından beri belki de hani en başarılı olduğun anı yaşıyorsun. Belki de değil, bence öyle. Ve sözü sana veriyorum.
Abi yani çok mutluyum. Yani ilk defa mutluluktan konuşamıyorum. Çünkü ya bunu seremonide de söyledim. Gerçekten diyorum, ben Survivor'ı seviyorum. Ve gerçekten hasret duyduğum, keşke dediğim, hayalini kurduğum gün, aa, tam işte bugün. Yani <laughs> Survivor Batuhan'ın hayali bugündü. Yani ileriye alsaydık sahneyi ve böyle bir şey yaşayacağımı bilseydim gerçekten çok mutlu ve <laughs> stressiz bir Survivor yaşayabilirdim. Gerçekten çok mutluyum. Çünkü benim rakibim Adem Kılıççı'ya karşı yaptım bunu. Adem abi, seremonide de söyledim, Survivor'ın Barcelona'sıdır. Biz onunla yarışırken varımızı yoğumuzu veriyoruz. En hızlımızı veriyoruz ki onu bir şekilde <laughs> onu bir şekilde yenelim diye gerçekten yüzde yüzümüzü veriyoruz ama yani Survivor bana şunu öğretti abi.
Sen de Liverpool oldun yalnız.
Ne kadar düştüysen o kadar kalkacaksın. Bu üç sıfır da olsa aynısı, dört sıfır da olsa aynısı. Maç bitmeden maç bitmez abi. dört sıfırdı, evet kaybettim dedim, kaybettim dedim. Yani bu iş bitti dedim aslında. Ama sonra dedim ki Daha bitmedi. Yani bir, bir sayı alalım, bir Allahu Ekber, bir, bir Bismillah, bir başlayalım. Belki bir sayı alalım, belki bir yerden tutulurum dedim. Birinci sayıya gerçekten çok önem verdim. O da saliselik kazandım. Gerçekten güzel attık. Ben de elim, elimin ayarı aslında bir şekilde kaçmıştı. Çünkü biz Ayşe'yle oynadıktan sonra Hikmet'le Adem bir şekilde bizden daha fazla oynadılar. Çünkü onların maçı daha uzun sürdü. Bizim daha kısa sürmüştü. Elimin ayarı kaçmıştı. Dört sayı verdim. Ne ara dört sayı verdim onu bile şaşırdım. Sonra birinci sayıda milisaniyeyle kazandım. Hani iyi attık ikimiz de, milisaniyeyle kazandım. Ondan sonra birden dört iki oldu. Dedim dört üç olsa dört dördü düşünür büyük ihtimalle dedim. Murat Ceylan da suna-, sunarken zaten başta şöyle söyledi. Acaba Adem finale mi gidecek yoksa Batuhan ilk sayısını alabilecek mi diyordu. dört üç olduğunda acaba yine mi dedi. <laughs> dört dört olduğunda acaba acaba derken Allah şükürler olsun ki bu kolyeyi ben kazandım. Ee, gerçekten final için çok mücadele ettim ve güzel bir galibiyet aldığıma inanıyorum. Ee, abi geçen sene Survivor'daki ilk başarım S M S birinciliğiydi. Burada bir rüya görmüştüm. Evden içeri giriyorum. Böyle evden bir şekilde içeri giriyordum böyle. Ee, annemle kız kardeşim, babam da her zamanki yerinde oturuyorlar, televizyonu izliyorlardı. Siz televizyondaydınız ve şu cümleyi söylerken ben eve girdim. S M S birincisi Batuhan dediğinizde annemle kız kardeşim ayağa kalkıp sarılıyorlardı. Babam bir şekilde gururlu bir şekilde kafasını sallıyordu. Ve ben de bu anı size açıklamıştım aslında. Bu geçen sene açıklamıştım. Şimdi aynı anı bugün benim kazandığımı gören, beni destekleyen herkes büyük ihtimalle ayağa kalkmışlardır, sarılmışlardır. Buradan hepsine selamlarımı yolluyorum. Ben size sizin boynunuzu eğmem demiştim. dört sıfırda olsa bana güvenen herkese selam olsun. İstanbul'dayız. Sizin İstanbul'dan ayak seslerinizi buradan duyuyorum. Heyecanlıyım, heyecanlıyız. İnşallah her şey çok güzel olacak bu sene. Şu ateş var ya, şu ateş, şu ateş. Bu ateşe bakmayacağım bu sene. Bu ateşe bakmayacağım bu sene. Bu sene elenmek yok burada Allah'ın izniyle. Ama finalde de ne olursa olsun hakkımız hayırlısı olsun. Ben her zaman hak eden kazansın. İster şampiyon olurum, ister olmam. Dördüncü elenirim, üçüncü elenirim. Ama ben burada mücadelemi verdim. Sonuna kadar da savaşımı verdim. Yanımda oturan arkadaşlarım da en az benim kadar, benden bile fazla hak edenler var belki. Ama inşallah hakkımız hayırlısı olacak. Ben buna güveniyorum. E, kaderimizde ne yazarsa onu yaşayacağız. Ama gerçekten çok mutluyum. E, teşekkür ederim. Bana bu mutluluğu yaşattığınız için de teşekkür ederim bu arada. Bana bu şansı verdiğiniz için de teşekkür ederim. Ben All Star'a gelirken bunun hayalini kurdum. Bu şansı bana verdiğiniz için teşekkür ederim.
Evet, Survivor hayatın aslında kısa bir kesiti. Bu sene birçok hayal kırıklığı yaşayan yarışmacımız oldu. Yani en son uğurladığımız Nagihan da dahil olmak üzere e, finali hayal eden yarışmacı sayımız en az bence sekiz dokuzdu. Net bir şekilde hayal eden demek istiyorum. Fakat tabii ki haftalar ilerledikçe sonuç itibariyle elemeler olmak zorundaydı. sekiz dokuz yarışmacının final hayali kurduğu yerde dört beş tane de hayal kırıklığı olmak zorunda zaten.
Sen şu anda hayallerini gerçekleştiren yarışmacılardan biri oldun. Finale adını yazdırdın. İstanbul'da varsın. Büyük finalde olacaksın. Tabii ki final oyunları Dominik'te oynanacak bir gün önce, biliyorsun onu. Orada da iyi bir yer kapmak isteyeceksin. Bununla ilgili oyun kurallarını yarın anlatacağım konseyde. Final oyunları büyük bir heyecanla oynanacak ve sonuçları da beklenecek. Evet, süremiz dar. Şu anda yine bu haftanın haritası oluşuyor. Ve haritanın çizeri şu anda dün olduğu gibi Batuhan. Ve ikinci kez aday söyleyecek Batuhan. İlk aday Nisa'ydı. Şimdi ikinci aday ortaya çıkacak. Ve yarın da bir eleme var Survivor'da. Dominik'teki son eleme olacak. Yine nefeslerimizi tutuyoruz. Her şey Batuhan'ın elinde şu anda. Batuhan'a bu kritik soruyu sormadan önce sosyal medya yarışmamız vardı dün, biliyorsunuz. Bunu da yarın açıklayacağım. Şimdi sıra geldi ikinci adayı öğrenmemize. Birinci aday Nisa'ydı. İkinci adayı Batuhan söyleyecek. Ve Batuhan şimdi önce sebebini, sonra da kimi aday gösterdiğini söyleyebilirsin.
Abi öncelikle bu kolyelere bu kadar asılmak istemem, bu kadar kazanmak istememin sebebi birini söylemek değil, kendimi korumak. Birini söylemek gerçekten, hele ki son beşte gerçekten büyük bir sorumluluk gerektiriyor. Ee, her bakımdan her şeyi düşünmen gerekiyor. Yani yanlış bir karar verdiğin zaman birinin kaderini etkileyebiliyorsun. Ya da bundan sonra çıkacak, hani ben şu an kendimi kurtardım bir şekilde. Ama potaya öyle bir şekil vermen lazım ki en son kişi de, hani en son kişi kim girecek bu belirsiz. Belki kaybedeceksin, belki sen gireceksin. Ee, hani bunlar gerçekten büyük bir belirsizlik. Ama Survivor'ın da keyfi bu zaten. Ee, bu potalar zaten çok keyif veriyor. İzlemesi heyecanlandırıyor. Ee, bugün evet bir kararım var şu anda. Ee, üç tane kişi var. Ben zaten aday değilim. Nisa da aday olamıyor. Üç kişiden Adem abi bu haftada zaten söylemeyeceğim. Bu dokunulmazlık hakkında Adem abiyi söylemeyeceğim. Geriye kalıyor iki kişi. Ayşe ve Hikmet. Ee, ikisini de birbirinden çok seviyorum. İkisini de gerçekten e, tanıdığıma çok memnunum. Ayşe ile bayağı, bayağı zamandır burada vakit geçiriyoruz. E, anlaşamadığımız dönemler de oldu. Anlaştığımız dönemler de oldu. Garip bir ilişkimiz var. Yani bir anda gerçekten çok dibe de vurabiliyoruz. Çok yukarıda çıkabiliyoruz. Yani seviyorum Ayşe'yi. Ayşe'yi böyle, aynen Ayşe'yi böyle kabul ettik.